Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Arkadaşlar, sabah oldu ve ben bir video çekiyorum. Evet arkadaşlar, bugün hamurdan nani yapımını izleyeceğiz. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Beni destekleyebilirsiniz. Aşağıdan da bildirimleri açabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuza geçelim. Toby Clyde'dan izliyoruz.
Danger, danger, my mistake.
Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel şekil veriyor. Arkadaşlar bu tür video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoya çok like istemeyeceğim. Eğer 5 like gelirse öbür video gelecek. Yavaş yavaşça arttıracağız. Arkadaşlar, ben bu videolarda kapak ayarlaması nasıl yapıldığını bilmiyorum. Görselini. Onu biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Çok mutlu olurum. Abi bir de her şeyini yapıyor. Hiçbir şey atlamadan yapıyor. Şu anda kafasını yaptı.
Pomponu da yaptı. Bu ne? Kolu mu? Hı, aynen kolu. Ha, ayaklarıymış, pardon. Arkadaşlar, önceki videolarımı izlemediyseniz o videoları da izleyebilirsiniz. Sanata bak ya. Ama Türk sanatından güzel bir şey olamaz arkadaşlar. Şimdi kollarına geçti. Arkadaşlar, bu videoyu ben bir de sabah çekiyorum. Bayağı bir de uykum var. Bilekliği. Bu ne? Ha, eli.
Boyuyor sanırım. Rengi daha kapalı olması için herhalde. Evet arkadaşlar, Nani çıktı. Şimdi onun dostunu yapıyor. Bunun dostu neydi burada ya? Ha, yapmış dostunu. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi Nani'yi yaptım. Arkadaşlar, bu daha çok video gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın.
Yepyeni bir tuvalet kağıdı. Alın deneyin.
Tuvalet kağıdı reklamı çıktı abi, bu ne?
Sonuçta alt tarafı bir tuvalet kağıdı canım.
Siz de böyle düşünüyorsanız bu filmi izlemenize gerek yok. Çünkü bu alt
Çık. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Diyecek bir şey kalmadı. Kanalıma abone olup like attıysanız bakın, ben gördüğünüz gibi kanalım böyle. İlk videomu bayağı kişi izledi. Arkadaşlar, bu arada oyun tabiatına da abone olabilirsiniz. Benim arkadaşım Oyun Tabiatı. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Allah.